Anneciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyisin inşallah.
İyiyim. Allah'a çok şükür.
Çok şükür. Evet, e, hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. on üçüncü bölüme ulaştık. Evet, bugünkü konuğumuz e, sütlaç. Evet anneciğim, sütlaçı e, sen bize çocukken çokça yapıyordun. E, ve kendi e, annen babanın yanında sütlaçı da çokça yapıyor muydu annen?
Evet.
Rahmetli e, anneanneciğim.
Evet, rahmetlim sütlaç her zaman bizim soframızda oluyordu.
Eksik olma.
Eksik olmuyor.
Hı.
Ee, önce yıkıyor iyicene annem pirincini.
Pirinci
Ee, yıkıyordu ve ondan sonra hafif yıkadıktan sonra haşlanıyor.
yıkıyordu. Hı hı.
Ondan sonra devamlı sütle
Karıştırıyordu.
karıştırıyor. Evet.
Tahta kaşıkla herhalde. Evet.
Kaşığına ve şekerini de atıyordu.
Hı hı.
Ee, istiyor, isteyen vanilye paketlerde.
Hı hı. Pudra şekeri. Evet.
Yok, vanilye de konuyordu.
Ha.
Onlar paketlerin içinde hafif. Sütlacın içine artık son, sonuna doğru onu da karıştırıyordu.
Evet. E tabii Plevne bakkallarında e, o dönemde de mevcuttu tabii ki.
Tabii tabii.
Hı hı. Evet, yani bildiğimiz sütlaç, e, herkes çokça seviyor, e, tüketiyor.
İşte sütlaç, evet.
E, kolay, e, şeker yerine hem doyurucu, e, sağlıklı mı pirinç, süt. E, tabii şeker, hani şeker var. Onu da e, tabii ki herkes e, şeker az miktarda da koyabilir. Tabii ki. İsteyen tarçın da üstüne koyabilir. Siz tarçını yiyor muydunuz?
Yok, biz sevmiyorduk tarçından.
Sade.
Ya, sade seviyorduk. Evet.
Evet. Tamam o zaman anneciğim. E, teşekkür ederim sana. E, yeni bölümde görüşmek üzere. E, evet. Buyur anneciğim.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Herkese çok çok e, sağlıklı günler.
Evet.
Afiyetle yemeklerimize <laughs> yesinler diyoruz.
Diyoruz. Evet. Tabii ki göstermiş olduğumuz e, Plevne lezzetlerini daha nice tabii ki menüler var. Ama hepsini biz burada şimdi paylaşamıyoruz. Ama sonuçta Plevne Türkleri e, Bu yemeklerle tabii ki olmazsa da musakka da var, ne bileyim çeşit türlü yemekleri, Türk lezzetleri e, hala mevcut ve bugüne kadar e, Türkler e, bu yemeklerden tüketiyor ve hazırlıyor. Evet, e, sayın de değerli izleyicilerimiz, o zaman e, yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.